Çocuklar, yeni bir park keşfettik. Evet, burada çeşit çeşit oyuncaklar var. Batı, bu kaydıraklar çok güzel değil mi? Evet, tünel kaydırak bu. Hadi git aşağı. Hadi. Hop. Batı gitti. Hadi Batı, sarmal kaydırağa gel. Batı. Dönme dolap nasıl, güzel mi?
Dur Batı. Burada çok büyük bir kaydırak var. Batı da tırmanacak bakalım. Hadi Batı, sana öğrettiğim şekilde. Hadi. Bir sol bir sağ. Hadi. Aferin sana. Oo, Batı geliyor. Batı geliyor. <laughs> Aa, Batı gel. Neredesin? Batı. Hadi tırmanırsın sen hadi. Hadi. Bir sol elin, bir sağ elin. Şimdi sağ elin. Evet, sol elin şimdi. Evet, şimdi sağ elin. Sol el. Şimdi sağ el. Evet Batı, sol el. Evet, çıktın. Hadi. Son hamle. İşte bu Batı. Batı. Batı arkandayım, yukarıda. Oley. Batı ne yapalım şimdi? Devam mı? Batı eve hoş geldin. Evet arkadaşlar. Burada bir tünel kaydırak var. Acaba kim çıkacak içinden? Batı çıktı.
Neredesin? Aa Batı, kuleye mi çıktın sen? Batı, ben de seni arıyordum neredesin diye. Kuledeymişsin. Hop, Batı geliyor, Batı geliyor, Batı geliyor. Evet, hadi gel. Tahterevalliye bindireyim seni, gel. Buna binelim, gel. Bak. Kurbağa şeklinde yapmışlar. Hadi gel. Evet, hadi bin. Bin ona. Batı geldi. Evet, pembe pencere Batı. Şu an pencereleri açıyoruz. Batı, pencereler açık kaldı. Hadi kapatalım mı pencereleri Batı? Ellerimize dikkat edelim. Onu da kapatalım. Arkadaşlar, biz eve gidiyoruz artık. Hoşça kalın. Bay bay Batı. Bay bay. Yarın tekrar geliriz. Hoşça kalın.